Şimdi bizim
Evet, tamam.
uç değiştirmemiz için arkadaşlar böyle gelin. Biz kendimiz ürettiğimiz orak ucu takacağız.
Hı hı.
Bir kalemde uç değiştirmek için bakın iki tüp tornavida istedim. Bu alt kısım için. Bunu hiç kullanmıyoruz neredeyse. Açıyorum. Tamamen çıkarmıyorum arkadaşlar. Gevşetiyorum vidaları. Öndeki vidalar. Arkayı ellemiyorum. Arka kabloya ait olan vidalar arkadaşlar.
Hı hı.
Çıkardım.
Hı hı.
Kullanacak olduğum orak. Burada ütüleme ucunu takarken ördek ağzı gibi aşağıdaydı.
Hı hı. Hmm.
Orak uçta
Hı hı.
Tam tersi.
tam tersi çeviriyorum.
Aşağıya doğru.
Daha yüksek ısıyla çalışıyoruz.
Hı hı.
Minicik. Tahtanı alayım.
Düzeltmem lazım herhalde.
Yok, uyguladıkça bakın.